Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimina amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kıraat kitabımızın 3. ünitesinin 2. dersiyle birlikte beraberiz. Konumuzun başlığı hicret. Hızlıca başlayalım inşallah. El-hicretu, hicret. Emarallah subhanahu ve teala, Rabbimiz emretti. Kime emretti arkadaşlar? Fiil, failimiz ve mef'ul kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Emarallahu subhanahu ve teala en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem bil hicreti. Rabbimiz Efendimiz'e hicreti emretti. Min Mekketel mükerremeti, Mekke'den ilel medinetil münevvereti, Mekke'den Medine'ye hicreti emretti. Diyeceksiniz ki burada minden sonra Mekketil değil de Mekketel mükerremeti dedi. Çünkü arkadaşlar Mekke kelimesi memnu' minas sarf, yani gayrimunsarif. Onları inşallah durusul lugada alacağız. Burada kafanız karışmasın. Ve fi leyletil hicreti, mudaf, mudafın, mudaf, mudafın ileyhi arkadaşlar. Ve hicret gecesinde vekafel kuffaru, kafirler durdular. Nerede durdular? Havle, etrafında. Menzilir Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem, Resulün, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin menzilinin etrafında durdular. Menzil demek ev demek. Liyaktuluhu için, yaktulu öldürmek için, onu öldürmek için. Buhu burada Efendimiz'e dönüyor. Toparlayalım. Hicret gecesinde küffarlar Efendimizin evinin etrafında onu öldürmek için durdular. Ve haracer Rasulu, ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Harace demek çıktı demek.
Harace aleyhim, yani onlara çıktı. Ve lem yarahu ahadun, lem olumsuzluk ekidir ve mudari fiillerle kullanılır. Ve lem yarahu, hu burada Efendimiz'den bahsediyor. Diyor ki onu kimse görmedi. Ahadun minhum. Onlardan hiç kimse görmedi. Bi kudretillahi. Toparlayalım cümleyi. Allah'ın kudreti ile, hatta şöyle yapalım. Efendimiz onlara çıktığında, yani onlar evden çıktığında onlar da evin etrafındaydı. Allah'ın kudreti ile onlardan bir kişi dahi ne yapmadı? Efendimiz'i görmedi. Ve hacera, ve hicret etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kimden bahsediyor? Burada fail Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Efendimiz hicret etti. Ve sahibuhu, ve onun arkadaşı. Kimdir o? Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh. Sıddık olan Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte hicret etti. Nereye? İlel Medinetil Münevvereti. Medine'ye hicret ettiler. Tabi burada çok tafsil vermemiş. İlk önce Mekke'nin kuzeyine doğru gitmişlerdi. O tafsilleri vermemiş. Genel olarak anlatmış bu metinde. Çünkü kısa bir paragraf ve bu kitap birinci müsteva kitabı olduğu için İnşallah ileriki siyer kitaplarında daha tafsilli şekilde hicret konusunu işleyeceğiz. Devam edelim. Ve vasale, bakın fiil vasale vasala vasalu. O ikisi vasıl oldular. Ulaştılar. İleyha. İleyha neresidir arkadaşlar? Bu zamir Medine-i Münevvere'ye döner. Yani Medine'ye ulaştılar. Salimeyni, salim bir şekilde. Yani sıkıntısız, kazasız, belasız bir şekilde Medine'ye ulaştılar. وَاسْتَقْبَلَهُمَا, وَاسْتَقْبَلَ karşıladı. Karşıladılar. Hüma, o ikisini karşıladılar. Kim? El-ensaru, ensar, vel muhacirun. Arkadaşlar hicret edenler yani muhacirler, bu muhacirler Mekke ehli, ensarlar da Medine ehlidir. O Mekke ve Medine ehli Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ve onunla birlikte onun sahibi olan Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i ne yaptı? Karşıladılar. Peki nasıl karşıladılar arkadaşlar? Orada diyor ki bil ferahi, sevinç ve vessururi, sevinç ve mutluluk ile karşıladılar.
Ve devam ediyor buradan. Diyor ki وَمُنْذُ دُخُولِ الرَّسُولِ sallallahu aleyhi ve sellem, Resul Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam girmesiyle, duhuli, mundu duhuli, girmesiyle birlikte, nereye girmesiyle birlikte? El Medinetel Munevverete, Medine-i Münevvere'ye girmesiyle birlikte ne yaptı? Aha, aha demek kardeş yaptı. Kimle kimi kardeş yaptı? Beyne kulli muhacirin ve ensari. Ensarın ve muhacirin hepsini aralarında kardeş yaptı. Ve bena, bena demek arkadaşlar inşa etti. Peygamber Efendimiz inşa etti. Ve ashabuhu, ve Peygamber Efendimizle birlikte Efendimizin ashabı inşa ettiler. Neyi? Mescide Kuba, Kuba Mescidini. Fi cenubil Medineti, Medine'nin güneyinde. Çünkü haritayı gözünüzün önüne alın. Yukarı tarafta Medine var, aşağı tarafta Mekke var. Yani güney tarafında. Mekke'den girince Medine'ye, hemen Medine'ye girmiyor. Kuba tarafında, yani ihtilaflı tam gün ama ortalama 2 hafta kadar Peygamber Efendimiz orada hem ashabı aralarında kardeş ediyor hem de Kuba Mescidini inşa ediyor. 2 hafta orada iskan ediyor Efendimiz. Ve Kuba Mescidinin olduğu yerde Medine'nin güneyinde yer alıyor. Diyor ki inşa etti Peygamber Efendimiz ve ashabı Kuba Mescidini. Nerede? Medine'nin güneyinde. Ve parantez içerisinde diyor ki ve huve evvelu mescidin fil İslam. O yani Mescidi Kuba, Kuba Mescidi İslam'daki mescitlerin ilkidir. Devam ediyor. Sonra diyor ki ثُمَّ بَنَوُ الْمَسْجِدَ النَّبَوِيَّ. Şimdi burada 2 hafta kaldı. Kaldıktan sonra da Medine'ye vardı. Şimdi diyeceksiniz ki Medine'ye varmadan nasıl burada Medine'ye vardı diyorsunuz. Arkadaşlar bu mescidin olduğu yer ortalama 3 kilometre, 3 küsür kilometre güneyde kalıyor. Burada 2 hafta kaldıktan sonra Kuba kısmında sonra Medine'ye varıyor. Medine'ye vardıktan sonra da El Mesciden Nebeviye, Mescidi Nebevi'yi inşa ediyor. Nerede? Fi vasatil Medinetil Münevvereti. Medine-i Münevvere'nin ortasında. Çünkü şöyle göstereyim size. Burası Medine. Burada Mescid-i Nebevi var arkadaşlar. Burada Uhud var. Burada ne var? Kuba var. Burada da Kıbleteyn var. Şurada da ne var? Hendek var. <laughs> Çok kafanız karışmasın. İnşallah bir gün giderseniz oraları kendi gözlerinizle görürsünüz. Devam edelim. Diyor ki Ayşe yaşadı. Kim yaşadı? Er-Rasulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam yaşadı. Ne kadar yaşadı? Aşra senevatin. 10 sene yaşadı. Yubelliğun nâsel İslâme ve yucahidul kuffâre hatta enteşerel İslâmu ve vasala ila kulli mekânin fil âlem. Diyor ki arkadaşlar, Efendimiz aleyhissalatü vesselam Medine-i Münevvere'de 10 sene yaşadı. Yubelliğun nâsel İslam ve insanlara İslam'ı tebliğ etti. Ve yucahidu el kuffara ve cihat etti. Mücahede etti. Hatta enteşara el İslam. İslam yayılıncaya kadar, intişar edinceye kadar mücahede etti. Ve vasala ila kulli mekanin fil alem. Buradaki en sonda diyor ki dünyadaki mekanların hepsine İslam ulaşıncaya kadar mücahede etti. Anladınız inşallah. Devam ediyoruz. Diyor ki arkadaşlar tedribat. Et-tedribul evvelu. Birinci alıştırma. Bunu sınıfta öğretmeninizle birlikte yapacaksınız. Biz ikinci alıştırmaya geçiyoruz. Et-tedribu thani. İkinci alıştırma. Ecib, cevapla. Anil es'iletil atiyeti. Gelen soruları cevapla. İcabeten kamileten. Kamil bir cevapla cevapla. Birinci soru. Min eyne hacerar Rasul sallallahu aleyhi ve sellem? Dedik ki ila ile eyne gelirse ila e a demek, eyne nerede demek. Ama ila eyne nereye demek. Min eyne de, min eyne ise nereden? Diyor ki nereden hicret etti Resul sallallahu aleyhi ve sellem? Biz de diyoruz ki Hacerar Resulü sallallahu aleyhi ve sellem min Mekketel mukarremeti. Mekke'den hicret etti. İkiye geçiyoruz. İkide diyor ki İlâ eyne hacerar Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Mekke'den hicret etti ama nereye hicret etti? İlâ eyn, nereye? Hacerar Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilel Medinetil Münevvereti. Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Mekke'den Medine'ye. 3'e geçiyoruz. Diyor ki limâzâ, limâzâ demek niçin, neden. Limâzâ vakafe durdu. Kim durdu? El kuffaru. Kafirler niçin durdu? Devam ediyoruz. Nerede niçin durdu? Havle menzili. Burada menzilir rasuli olacak arkadaşlar. Çünkü mudaf mudafun ileyh. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin evinin etrafında kafirler niçin durdu? Cevabında da diyoruz ki vakafel kuffaru, kafirler durdu. Buraların hepsini atlayabilirsiniz isterseniz. Burada liyaktuluhu, onu öldürmek için kafirler Efendimiz aleyhissalatü vesselamın evinin etrafında o gece onu öldürmek için durdular. Dörde geçiyoruz. Dörtte diyor ki مَاذَا فَعَلَ رَسُولُنَا الْكَرِيمِ, kıymetli, kerim olan Resulümüz Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Munzu duhulihi ilel medinetil munavvarati. Medine-i Münevvere'ye girmesiyle birlikte ne yaptı? Cevabında diyoruz ki aha, kardeş yaptı. Beyne kulli muhacirin ve ensariyin. Ensarın ve muhacirin hepsini aralarında kardeş yaptı. Ve bena ve ashabuhu mescide Kuba. O ve arkadaşları, ashabı ne yaptılar? Kuba mescidini inşa ettiler. Ve bena el mesciden nebeviyye eşşerife. Şerefli Peygamber Mescidini, yani Mescid-i Nebevi'den bahsediyor. Medine'deki Yeşil Kubbe'den bahsediliyor. Ve orayı inşa ettiler. Tabi bu mescid ile bu mescid arasında birkaç hafta var arkadaşlar. Çünkü Kuba'da Efendimiz 2 hafta kalmıştı. Devam ediyoruz. Diyoruz ki Et-tedribu thalithu. Üçüncü alıştırma. İmla. Doldur. Neyi doldur? Bakın. Burada mef'ule soru soracağız. Bak, mef'ulü bulmaya çalışacağız. İmla. Fiil var mı? Var. Mele'e fiilinin emri. İmla. Doldur. Kime söylüyor bunu? Bize söylüyor. Biz dolduracağız. Fiili bulduk. Faili de bulduk. Mef'ul nedir? El ferâge. Boşluğu doldur. Bil kelimetil münasibeti. Burayı yanlış yazmışlar arkadaşlar. Bil kelimetil değil, bil kelimetil münasibeti. Münasip bir kelimeyle boşlukları doldur.
Diyor ki arkadaşlar, şimdi şunu şöyle yapalım ki daha iyi anlaşılsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kelimemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de boşluğumuz var. Diyor ki fi hâzihil medineti, bu şehirde seb'a senevatin, 7 sene ne yaptık? Yaşadık. O yüzden neyi kullandık? Burada aştu, yaşadık. Yaşadık değil. Aştu, yaşadım. Ben yaşadım. Yaşadık olsaydı aşna olurdu. Aştu, yaşadım. Fi hâzihil medineti, bu şehirde seb'a senevatin, 7 sene yaşadım. Ben de Mescid-i Nebevi'nin olduğu, Efendimizin kabri şerifinin olduğu Medine-i Münevvere'de 7 sene yaşadım. Eğer oradaki öğrenciler şu anda bu kitaplarımı dinliyorlarsa bize dua etmeyi unutmasınlar inşallah. 2 de diyor ki arkadaşlar bu bir deyimdir. Bu deyimi ne yaptık? Yukarıda aldık. Nerede? Şurada aldık. Bununla birlikte metinde de aldık. Metinde nerede aldık? Metinde de burada. Munzu duhuli, girmesiyle birlikte. Ondan dolayı burada duhuli gördüğümüz için ne diyoruz? Munzu duhuli. Girmemle birlikte. Munzu duhuli. Bakın şu ye benim girmemle birlikte. Ne diyor? Salleytu. Kıldım. Tahiyyetel mescidi. Mescide selamlama namazını kıldım. Yani mescide girmemle birlikte tahiyyetül mescid namazı kıldım. Tahiyyetül mescid namazı Efendimiz aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor ki sizden biriniz mescide girerse oturmasın. Ne zamana kadar oturmasın? 2 rekat namaz kılana kadar oturmasın. İzâ dehale ahadukumul mesacide, sizden biriniz mescitlerden birine girdiği zaman la yeclisu, oturmasın. Hatta yusalliye rak'ateyn, 2 rekat namaz kılana kadar oturmasın buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Burada da onun için ne demiş? Demiş ki girmemle birlikte mescide selamlama namazı kıldım. 3'e geçiyor. Diyor ki ile eşşu'beti, yani mahede müteahhiran, gecikmeli. Gecikmeli yani şube demek hazırlık. Hani hazırlık fakültesi deniyor ya arkadaşlar, mahet 2 yıllık. Oraya şubede deniyor, mahette deniyor. Ben diyor mahede geç bir şekilde, hani gecikerek ne yaptım? Ulaştım diyeceğiz. Ondan dolayı burada munzuyu sildik. Vasaltu, vasıl oldum, ulaştım.
Diyor ki vasaltu, vasıl oldum, ulaştım. Beledi, ülkeme ulaştım. Nasıl ulaştım? Salimen, yani salim bir şekilde. Sağ salim. Vastakbeleni, bakın burada vastakbeleni, beni karşıladılar. İstakbele karşıladı. İstakbeleni, beni karşıladılar. Kim? Ehli, ehlim beni karşıladı. Bil ferahi, sevinçle beni karşıladı. En sonunda zaten inteşara kaldı. İnteşara yayıldı demek. İnteşaral haberu, haber yayıldı. Ve vasale, ve ulaştı. İlâ kulli mekanin, ve her mekana ulaştı. Hani ne demek istiyor? Diyor ki haber, pardon, şunu alalım. Haber yayıldı ve her yere ulaştı. Dörde geçiyoruz. Et-tedribur rabi'. Dördüncü alıştırma. Rattibil kelimatil atiyete. Kelimelerin, gelen kelimeleri tertip et. Rattib, tertip et. Li tukevvine, oluşturmak için. Ne oluşturmak için? Cümleten mufideten. Faydalı cümle oluşturmak için gelen soruları, pardon, gelen kelimeleri tertip et, düzenle. Arkadaşlar ben sizin için bunu yaptım. Beledi, ülkem. Diyor ki beledi, ülkem. Ahar, diğer. Min, dendan, beled ile hacertu. Hacertu diyor ki hicret ettim. Ben hicret ettim. Min beledi, ülkemden, ile beledin ahar, başka bir ülkeye hicret ettim. Toparlayalım. Ben ülkemden başka bir ülkeye veyahut da beled ülke desek daha isabetli bir anlam olur. Ben ülkemden başka bir ülkeye hicret ettim diyor. İki de diyor ki Mescid-i Kuba huve evvelül İslam mescid fi. Bakıyoruz, diyoruz ki Küba Mescidi, Mescid-i Kuba huve evvelu mescidin, o mescidin ilkidir. Yani ilk mescittir. Fil İslami. O İslam'daki ilk mescittir. Devam ediyor.
Burada Efendimizin Medine'ye girmesi birlikte muhaciri ve ensarı kardeş etmesini anlatıyor. Kullu er-Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, nerede Resul, Nebi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelimesi görürseniz ardından hemen salavat getirin. Beyne arasında demek. Aha kardeş etmek. Hani ehi diyoruz ya, kardeşim. Ah kelimesinden geliyor. Aha kardeş etti. Muhacir ve ensar. Ensarı ve muhaciri kardeş etti. Nasıl diyeceğiz? Aha er-Rasulu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kardeş etti. Beyne kulli muhacirin ve ensarin. Muhacir ve ensarın hepsini aralarında kardeş etti. Et-tedribul hamis. Beşinci alıştırma. Hat. Hat demek ver demek. Ne vereceğiz arkadaşlar? Müfredini vereceğiz. Bakın diyor ki hatil mufrade. Müfred demek tekilini ver. Tekil hallerini ver. Likulli kelimetin mimma ye'ti. Gelen kelimelerin hepsinin tekillerini ver. Bakın burada 6 tane çoğul kelime vermiş bizlere. Bunların tekillerini vermemizi istiyor. Küffar, kafirler demek. Bunun tekili, müfredi kafir. 2 de el muhacirun, muhacir. El ensaru, el ensariyyu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Hatta dikkat etmeniz için şu şekilde yapalım. 4'te diyor ki ashabun, sahibun, senevatun, senetun. Seneler demek, arkadaşlar demek, arkadaş demek. Seneler demek, senetun, sene demek. Bununla birlikte şöyle de yapabiliriz. Sinin de diyebiliriz arkadaşlar. Sinin ve senevat. Mesela ba'de seb'a sinin, 7 sene sonra da diyebiliriz. Ba'de seb'a senevatin, 7 sene sonra da diyebiliriz. Mekan Türkçe'de de var. Mekan demek. Emakin mekanlar demek. Burada dersimizi sonlandıralım inşallah. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.